Sıralama problemlerimiz olan ikinci testimizde sizle tekrar beraberiz. 4 kız ve 3 erkek öğrenci erkekler yan yana olmak şartıyla kaç farklı şekilde sıralanabilir? Erkeklerin yan yana olduğu durumları göz önünde bulundururken yapmamız gereken erkekleri bir kişi gibi düşünmek. İlk testte olduğu gibi. Aynı türden kitaplar yan yana demişti ya. Orada hepsini bir kabul etmiştik. Buradaki 3 erkeği de bir kişi gibi kabul ediyoruz. Bir tane erkeğimiz var, 4 tane kızımız var. Yani elimizde 5 kişi var. Bu 5 kişiyi biz kendi arasında 5 faktöriyel farklı şekilde sıralarız. Devamında da erkekler de kendi arasında sıralanabilirler. 3 erkek var. 3 erkek hala yan yanalar ama kendi aralarında sıralanıyorlar. 3 faktöriyel farklı şekilde sıralanabilir. Biliyorsunuz 3 faktöriyel 6'ya eşittir. Yani bunun cevabı 6 çarpı 5 faktöriyeldir. 6 çarpı 5 faktöriyel de 6 faktöriyel eşittir. Cevabımız Bursa olmuş olur arkadaşlar. Yeni soruda 3 farklı tarih ve 5 farklı Türkçe kitabı bir rafa. Aynı türden kitaplar, yani tarihler kendi arasında, Türkçeler kendi arasında olmak şartıyla kaç farklı şekilde sıralanabilir diye sormuş. Tarihleri 1 kabul ediyorum. Türkçeleri 1 kabul ediyorum. Yani benim elimde şu anda 2 tane kitap var. 2 tane kitap kendi arasında 2 faktöriyel farklı şekilde sıralanabilir. Peki tarihler kendi arasında sıralanamaz mı? Tabii sıralanabilir. Tarihler kendi arasında 3 faktöriyel farklı şekilde, Türkçeler de kendi arasında 5 faktöriyel farklı şekilde sıralanabilir. Görüyoruz ki 3 faktöriyel tarih. Yani 6 biliyorsun 3, 2, 1, 6 yapar. 2 faktöriyel de 2 yapar. Bunları çarparsak 12 çarpı 5 faktöriyel, yani cevabımız Bursa olduğunu görmüş oluruz arkadaşlar. Üçüncü soruda 5 erkek ve 4 kız öğrenci, 2 erkek öğrencinin arasında bir kız öğrenci olmak şartıyla. Yani her iki erkek öğrenci arasında kesin kız öğrenciler bulunacak. Bunun olması için arkadaşlar önce erkekleri sıralamam lazım. Elimizde 5 tane erkek var. E1, E2, E3, E4 ve E5. 5 tane erkeği ben kendi arasında 5 faktöriyel farklı şekilde sıralarım. Sonra her iki erkek arasında arkadaşlar bir tane kız öğrenci olması isteniyor. Zaten benim elimde 5 tane erkek var. Kaç tane boşluk var? Bir bakalım kaç tane boşluk var. Bir boşluk burada, bir boşluk burada, bir boşluk burada, bir boşluk da burada. Yani 4 tane boşluğum var. O zaman şunu düşüneyim. Hepsinde kesin kız olacağı için aralarda birer tane kız olacak. Peki buraya kaç tane kız gelme ihtimali var? 4. Buraya 3, buraya 2, buraya 1. Yani alternatif olarak kaç farklı kişi gelebilir? Yani 4 faktöriyel. O zaman aradığım cevap 5 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel olmuş olur. Dördüncü soru. Aralarında Eylül ve Duru'nun da bulunduğu 7 kişi yan yana sıraya oturacaklardır. Yani sıralanacaklardır. Eylül ile Duru yan yana gelmek istemediklerine göre. Biz burada şunu yapabiliriz. Tüm durumumuz ne? 7 kişi değil mi bizim elimizdeki durum?
7 kişiyi biz normal şartlar altında 7 faktöriyel farklı şekilde sıralardık. Ama istenen şu. Eylül, Duru yan yana olması. Bunun için Eylül'ün Duru'nun yan yana olduğu durumları tüm durumlardan çıkartırsam aradığım sonuca ulaşmış olurum. Eylül ve Duru'yu bir kişi gibi düşünürsem Eylül ve Duru dışında elimde 5 kişi daha var. Yani toplamda bunlar 6 kişiler. 6 faktöriyel farklı şekilde sıralanırlar. Ama Eylül ve Duru kendi arasında yer de değiştirebilir. 2 faktöriyel de bu yapar. Burası zaten 7 çarpı 6 faktöriyel. Eksi 2 çarpı 6 faktöriyel. 7 çarpı 2 faktöriyelden 2 çarpı 6 faktöriyel çıktığında 5 çarpı 6 faktöriyel olur. Yani doğru yanıtımız Denizli olmuş olur arkadaşlar. 3 kız ve 4 erkekten oluşan bir grup yan yana fotoğraf çektirecek. Başta ve sonda erkek olmak şartıyla. Başa ve sona. 4 tane erkekten bir tanesi buraya gelebilir. 4 farklı şekilde. Son sağ tarafa yani sona 3 erkekten birisini atabiliriz. Artık erkek sayısı 2'ye düştü. Kız sayısı da 3 zaten. Yani toplamda 5 kişi var. 5 kişiyi şu arada gruplandırıp sıralamak zorundayım. Bu 5 kişi kendi arasında 5 faktöriyel farklı şekilde sıralanmaz mı? 4 kere 3 12. 12 çarpı 5 faktöriyel. Biliyoruz ki 12 2 çarpı 6'dır. 2 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel. 6 ile 5 faktöriyeli çarparsak da 6 faktöriyel yapar. Cevabımız 2 çarpı 6 faktöriyel yani Ceyhan olmuş olur. 3 öğretmen ve 4 öğrenci. Öğretmenler arkada, öğrenciler önde olmak şartıyla kaç farklı şekilde fotoğraf çektirebilirler? Öğretmenler arka tarafta 3 farklı kişi var. 3 faktöriyel farklı şekilde sıralanabilir. Öğrenciler ön tarafta 4 kişi var. 4 faktöriyel farklı şekilde sıralanabilirler. 3 faktöriyel 3 çarpım 2 çarpım 1. 4 faktöriyel 4, 3, 2, 1. Burasının 6 olduğunu görüyoruz. Burası da zaten 24 biliyorsunuz. 6 kere 24'ten dolayı cevabım 144 yani Denizli olmuş olur. Aralarında Ceren ve Ilgar'ın da bulunduğu 5 kişi yan yana duran 5 sandalyeye oturacaklardır. Bu dizilimlerin kaç tanesinde Ceren Ilgar'ın sağında olur? Şimdi arkadaşlar Ceren Ilgar'ın ya sağında olur, bütün sıralamalardan bahsediyorum. Ya sağındadır ya da solundadır. Yani başka bir ihtimalim yok ki. Ya sağda olacak ya solunda olacak. Yani o zaman kaç tane sıralama varsa bunlardan tabii eşit sayıdadır bunlar. Çünkü herhangi bir özel koşul yok. Sağında olduğu durumda şöyle oluyor, böyle oluyor gibi bir özel koşulum yok. O yüzden şöyle diyebilirim ben. Tüm sıralamaların yarısında Ceren Ilgar'ın sağında, yarısında da solundadır. O zaman ben bütün sıralamaları bulayım. Bütün sıralamaların yarısını bulduğum anda kaçında Ceren'in Ilgar'ın sağında olduğunu bulmuş olurum. 5 kişi var elimde. 5 faktöriyel farklı şekilde sıralayabilirim. Dedik ki bunun yarısında sağında, yarısında solunda. Aradığım cevap sağında olan durumlar 5 faktöriyel bölü 2'dir. 5 faktöriyel 5, 4, 3, 2, 1 bölü 2. Atalım şunları. 4 kere 3 12, 12 kere 5 60 olur ve cevabımızın Adana olduğunu beraber görmüş oluruz arkadaşlar.
Uluslararası bir şirket fabrikasının bulunduğu 6 ülkenin bayraklarını bahçesinde yan yana duran direklere asıyor. Azerbaycan bayrağının Kuzey Kıbrıs bayrağının hemen sağında. Yani Azerbaycan'la Kıbrıs bayrağı, Kuzey Kıbrıs bayrağı yan yana olmak koşulunda aslına bakarsanız hemen sağında dediği için hemen sağ tarafında o bayrağın bulunmasını istiyor. Şu iki bayrak için. O zaman biz bunları bir bayrak gibi düşünelim. Hemen sağında olacağı için kendi aralarında sıralama yapamayacağım. Çünkü mecbur bir tanesi sağ, bir tanesi solda. Ne diyor bana? Kuzey Kıbrıs'ın sağında olacak Azerbaycan. Yani şöyle bir olması lazım. Şuna 3 numaralı, 4 numaralı bayrak, buna 3, 6 numaralı bayrak dersem 4, 6 şeklinde, 46 şeklinde sıralanmak zorunda. O zaman şöyle diyelim. Bizim elimizde Azerbaycan ve Kıbrıs'ı bir kabul edersek, 4 tane de şu bayrakları kabul edersek 5 tane bayrak var ve bu 5 bayrak kendi arasında kaç farklı şekilde sıralanabilir? 5 faktöriyel. Peki bunlar kendi arasında sıralanabilir mi? Hayır. Mecbur Azerbaycan sağ tarafta olmak zorunda. 5 faktöriyel dediğimiz şey bizim 5 çarpım 4 çarpım 3 çarpım 2 çarpım 1. 5 kere 4 20, 20 kere 3 60, 60 kere 2 120 olur ve cevabımızın Bursa olduğunu beraber görmüş olduk. Duru, Eylül ve Ceren'in bulunduğu 6 kişi yan yana fotoğraf çektireceklerdir. Duru'nun Eylül ile Ceren'in arasında oldu. Yani birinin sağda birinin solda artık bilmiyoruz. Yani Duru arada olacakmış. Eren, Eylül ve Ceren kendi arasında yer değiştirebilecekler. Şimdi arkadaşlar böyle bir soruyla karşılaştığınızda ilk yapacağınız şu olmalı. Bir kere sıralama E, D, C ya da C, D, E şeklinde olacağı için bir tane iki çarpanım var benim. Şu durumu değerlendireyim şimdilik. Elimde Eylül, Duru ve Ceren dışında 3 kişi daha var. Önce şunu düşüneyim. Yeni kalan 3 kişi için K1, K2 ve K3 diyeyim. K1 için kaç farklı yer var? Yani kaç farklı yere yerleştirebilirim K1'i? 1, 2, 3, 4 farklı yerim yok mu? K1'i 4 farklı yere yerleştirdim. Artık K1 ortadan kalktı. Peki devamında ne yapmalıyım? Alt satırımdakini silebilirim. Zaten o iki çarpanın nereden geldiğini söylemiştik. Nasıl kullanacağımızı da söylemiş olduk. Şimdi artık yeni sıralamada şöyle bir şey oldu mesela. E, K1, D, C. Artık K2 kişisini kaç farklı yere yerleştirebilirim? Bunu düşünmeliyim. K2 kişisini 1, 2, 3, 4, 5 farklı yerden birine yerleştirmeyecek miyim? Artık K2 de yerleşti. Geldik K3 kişisine. Yeni sıralamanın K, E, K1, K2, D, C olduğunu düşünelim. Buradaki K1, K2'ler temsili tabii. Başka bir yerde de olabilirler. Zaten kaç seçenekleri olduğunu biz biraz önce gördük. 5 farklı seçeneği vardı. K3 için 1, 2, 3, 4, 5, 6 boşluk seçeneğim var. 6 tanesinden bir tanesine yerleştirdim. Ve sıralamanın tamamını bitirmiş oldum. 6 kere 5 30, 30 kere 4 120, 120 kere 2 240 farklı şekilde arkadaşlar istenen durumun sağlandığını görmüş oldum.
Anne, baba ve 5 çocuktan oluşan 7 kişilik bir aile yan yana sıralanacaktır. Anne ile babanın arasında 2 çocuğun bulunduğu kaç farklı sıralama yapılabilir? Öncelikle bir anne ve babayı boş verelim. Kalan 5 kişimizi bir sıralamaya çalışalım. Ç1, Ç2, Ç3, Ç4 ve Ç5. 5 kişiyi ben kendi arasında 5 faktöriyel farklı şekilde sıralamaz mıyım? Şimdi gelelim anne ve babaya. Anne ve babanın arasında 2 kişi olacaksa A, B burada olabilir, doğru mu? Yani şu ikisini, şu iki boşluğu seçebilirim ben. Bu bir ihtimaldir. Başka şu iki boşluktan bir tanesini seçebilirim. Anne, baba ya da baba, anne. Başka şu ikisinden birini seçebilirim. Başka şu ikisinden birini tercih edebilirim. Yani aslına bakarsan 1, 2, 3, 4 durumum var ama anne baba ya da baba anne olacağı için 4 kere 2'den dolayı 8 tane durumum var. Yani aradığım cevap 8 çarpı 5 faktöriyel eşit olmuş oldu. Umarım anlaşılmıştır. Yine anlaşılmayan bir şey olursa tek tek daha da ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışırım arkadaşlar. 10 kişilik bir arkadaş grubunun birbirleriyle yaptıkları tokalaşma sayısı A, birbirleriyle hediyeleşirken dağıtılan hediye sayısı da B. Şimdi öncelikle şunu düşünelim. Elimizde 10 kişi var. Bunların birbirleriyle tokalaştıklarını düşünelim. Kişi 1, kişi 2, kişi 1, kişi 2, kişi 3 diye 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 kişi 10'a kadar devam edelim. Şimdi birinci kişinin kalan 9 kişiyle tokalaşması gerektiğini biliyorum. Şimdi artık bu K2 ve K1 tokalaştığı için ikinci kişi aslında K1 ile tokalaştı, onu bir kez daha saymayacağım. Bundan sonra kendinden sonraki kaç kişiyle tokalaşmak zorunda bu adam? 8 kişiyle. Sonraki bu da K2 ile de K1 ile de tokalaştığı için bundan sonraki kişilerle, yani 7 kişiyle tokalaşmak zorunda. 6 kişiyle diye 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 1. Bu zaten herkesle tokalaşmış oldu. En sona 0 kalmış oldu. Yani tokalaşma sayısı 9, 8, 7, 6 nokta nokta 1, 1'den 9'a kadar olan sayıların toplamı. 1'den n'e kadar olan sayıların toplamının n çarpı n artı 1 bölü 2 olduğunu biliyoruz. Bilmiyorsak da şimdi öğrendik. 1 artı 2 artı 3 artı nokta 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 artı n sayılarının toplamı, ardışık tam sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2'dir. 1'den başlamak koşuluyla. Şimdi o zaman 1'den 9'a kadar olan sayıların toplamı 9 çarpı 10 bölü 2 olmalı. Yani cevap buradan 45 olmalı. Bu tokalaşma sayımız bizim. Zaten tokalaşma sayısına biz A demiştik. A 45'miş. Hediyeleşme için düşünelim. K1, herkes birbirine hediye alacak burada benim anladığım kadarıyla. K1 kendisi dışındaki 9 kişiye hediye almak zorunda.
K2 de herkese hediye alınacağı için K2 de kendisi dışındaki 9 kişiye hediye almak zorunda. K3 de aynı şekilde herkes kendi dışındakilerin her birine birer tane hediye alacağı için 9'ar tane hediye almak zorundalar. Elimizde 10 kişi var. 9 çarpı 10'dan dolayı 90 tane hediye alınmış olur. Hediye sayısı 90 yani B90. Tokalaşma sayısı 45. 90 bölü 45'in sonucu da biliyorsunuz ki arkadaşlar 2'ye eşittir. Bu testimizin son sorusu. 4 doktor ve 4 hemşire düz bir sıra boyunca sıralanacaktır. Herhangi iki hemşirenin yan yana olmadığı kaç farklı sıralama yapılabilir? Arkadaşlar böyle durumlarda ilk yapmanız gereken özel istekte bulunanı bir kenara bırakıp kalanları sıralamak. Elimde benim doktorlar var. Kaç tane? 4 tane doktorum var. D1, D2, D3 ve D4. Doktorları kaç farklı şekilde sıralayabilirim diye düşünmeliyim. Doktorlar 4 tane olduğu için ben bunları 4 faktöriyel farklı şekilde sıralayabilirim. Şimdi gelelim hemşirelere. Hemşirelerin yan yana olması istenmiyor. Bu ne demek? İki hemşire arasında en azından bir tane doktor bulunacak demek. Şimdi şu boşlukları, şu boşluğa gelirse hemşire ya da şu boşluğa gelirse ikisi aynı anda olabilir. Buna gelirse olabilir, buna gelirse olabilir, buna gelirse olabilir. Elimde 5 tane boşluk var. Bu boşluklara eğer bu boşluklardan 4'üne ben sıralama yaparsam, örneğin hemşirenin birisini buraya atıp, birisini buraya atıp, birini buraya, birini buraya atarsam sıralamayı yapmış olurum. Ama hemşirelerin ikisini de buraya atarsam sıkıntı çıkar. O yüzden her arada bir tane kişilik yer varmış gibi düşünmeliyim. Yani şu anda senin elinde 1, 2, 3, 4, 5 tane sandalye var ama 4 tane hemşire var. Bana şunu söyle. İlk hemşireyi kaç farklı yere oturtabilirsin? 5 tane sandalyem varsa ilk hemşire için 5 tane farklı yer vardır. Peki ikinci hemşire için ne yapabilirsin? İkinci hemşire için artık bu hemşire sandalyeyi dolduracağı için 4 tane hemşirelik yer kaldı. Üçüncü hemşire için 3 tane. Kalan dördüncü hemşire için 2 tane yerin kaldı. Yani 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 burası 5 faktöriyel. Zaten yanımızdaki de 4 faktöriyel. Aradığımız cevap 5 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel oldu. Testimizi burada tamamladık arkadaşlar. Bir dahaki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.